Selam kızlar. Bugün Beaulis'in yine yeni çıkan şu Ice Gloss'unu deneyeceğiz. Buz küpü şeklinde ambalaj olan şahane gloss'u. Hadi videoya geçelim. Ambalaj şahane. Aplikatörü bu şekilde, ortası boş. Formu dudak yağı gibi. Ve içinde mentol var. Hafif hafif böyle serin serin dudağı yakmaya başladı. Rujun üzerine gayet güzel durdu. Bu rujun üzerine sürülmüş hali gloss'un. Şimdi de rujsuz sadece kendi dudağım üzerine deniyoruz. Aplikatörü çok ürün gelmiyor. Bu arada ürün miktarı da az. Onu da söylemiş olayım. 1.8 mililitre ürün. Rujsuz yakından bu şekilde. Ben ürünü gayet beğendim. Dudakta yapış yapış bir his yok ve ferah ferah böyle mentollü mentollü yanıyor ama böyle yani cayır cayır yanan bir yanma değil bu. Serin serin bir hissiyat geliyor dudağa. Rujun üzerine çok güzel olmuştu. Rujsuz da çok güzel. Her türlü bulursanız kaçırmayın. Videomu beğenmeyi, beni takip etmeyi unutmayın. Öpüldünüz.